Arkadaşlar selamünaleyküm. Ben Ammar Ayten.
Ben Canan Sultan.
Artılarıyla eksileriyle Amerika'da Yaşamak adlı programımıza hoş geldiniz. Bu programı başlatmamızın sebebi çok fazla sizlerden soru gelmesi ve dolayısıyla biz de Amerika'da Yaşamak başlığı altında, daha doğrusu artıları ve eksileriyle Amerika'da Yaşamak başlığı altında sizlere bir seri yapmaya karar verdik. Bu da ilk videomuz oluyor. Bu videomuzdaki başlığımız Amerika'da yaşam nasıl? Genel olarak yani bir giriş yapalım, bismillah diyelim, giriş yapalım diye. Genel Amerika'daki yaşam nasıl? Ben iyi yönlerini anlatmaya çalışacağım. Canan Hanım kötü yönlerini anlatmaya çalışacak.
Kötü yönlerini.
İnşallah da ortaya güzel bir şey çıkar diye düşünüyorum. Bazı sorularda istekleriniz çok olursa o soruyla ilgili ayrı bir video çekebiliriz. Mesela atıyorum Amerika'daki araba fiyatları olabilir. Amerika'daki market fiyatları olabilir. Yani biz bunları kabaca söyleyelim. Ama onlarla ilgili eğer isteğiniz olursa yorumlara yazarsanız biz bunlarla ilgili de ayrı bir video çekeriz. Canancığım, Amerika'da hayat nasıl? Sen burada 8 seneni geçirdin. Genel olarak bize ne söyleyebilirsin Amerika hayatıyla alakalı? Genel görüşün nedir?
Amerika'da genel olarak gördüğüm şey zamanın çok bereketsiz oluşu. O kadar hızlı geçiyor ki yani tutamıyorsunuz zamanı. Zaten çalışma saatlerinden de kaynaklı olaraktan güne başlıyorsunuz, işe gidiyorsunuz, geri geliyorsunuz ve zaten kendiniz bitap düşmüş oluyorsunuz. Zaten gün çok hızlı geçiyor. Benim en büyük sıkıntılarımdan, yaşadığım şeylerden bir tanesi bu zamanın bereketsizliği. Çünkü baktığımda hiçbir şey yetiştiremiyorum. Onun dışında zaman çok yoğun geçiyor. Hani hem iş hayatınız hem kendi özel hayatınız çok yoğun geçiyor. Sürekli bir şeylere koşuyorsunuz. Sürekli bir şeyi yetiştirme derdindesiniz. İşte işe gidiyorsunuz, oradan geliyorsunuz, yemek yapayım ya da yemeğe çıkayım, işte hazırlanayım, evi temizleyeyim, şunu yapayım, bunu yapayım derdi çok fazla bence. Bir de insanın sorumlulukları daha fazla Amerika'da. Ben bunu düşünüyorum.
Ben bununla ilgili ne söyleyebilirim sana? Amerika'da zamanın gerçekten değeri yok. Ama paranın değeri var. Amerika böyle. Ben hani dünyanın değişik yerlerinde de yaşadım. Hayat özellikle belli bir yaştan sonra, o hayatın içine girdikten sonra çok hızlı geçiyor. İzleyen küçük arkadaşlarımız için de belli bir dönemden sonra çok hızlı geçecektir. Yani geriye baktığınız zaman bir gün mü geçmiş, bir hafta mı geçmiş, bir ay mı geçmiş, bir yıl mı geçmiş anlayamıyorsunuz. Amerika'nın güzelliği ise Amerika'da paranın değeri var arkadaşlar. Eğer siz çalışırsanız kapitalist sistemde size veriyor. Eğer ki bir iş yapıp iş tutturup da büyürseniz ise çok daha güzel şeyler olur burada yani. Hani rahat edersiniz. Ama onun dışında ilk geldiğinizde ne kadar çok çalışırsanız o kadar çok kazanırsınız. Yani ne kadar ekmek o kadar köfte olayı oluyor. Onun dışında hayatın yoğunluğuyla ilgili söyleyeceğim olumlu şey ise, hani artıları ve eksileri diyoruz ya. Hayatın yoğunluğuyla ilgili söyleyeceğim güzel şey ise, tamam hayat hızlı geçiyor, eyvallah ona bir şey demiyorum. Zaman yoğun geçiyor falan ama insan kendini burada geliştirebiliyor arkadaşlar. Yani siz herhangi bir konuda kendinizi geliştirmek istiyorsanız Bununla ilgili mutlaka bir şey buluyorsunuz. Tamam, hayat çok yoğun geçiyor. Özellikle iş sahası. Fakat kendinizi profesyonel olarak orada geliştirebiliyorsunuz. Çünkü 8 saat dolu dolu, 9 saat, 10 saat dolu dolu çalışmakla 1 saat, 2 saat çalışmak aynı değil ve tecrübeniz bu konuda da artıyor. Kendinize olan güveniniz de artıyor. O yüzden ben Amerika'daki insanları takdir ediyorum. Yani adamlar Amerika'da ne meşhur diye sorsalar ben çalışmak derim yani. Adamlar çalışıyor. Hani büyük bir çoğunluğu diyelim. Çalışmayanlar da var ama büyük bir çoğunluğu gerçekten iyi çalışıyor yani. Evet Canan Hocam, ikinci sorumuz. Amerika'da hayat pahalı mı?
Amerika'da hayat bence çok pahalı. Ammar Bey'in de bahsettiği gibi evet kazanıyorsunuz, çalıştığınız zaman bunun karşılığını alıyorsunuz ama bunun tek bir sebebi var, sizin harcamanız için. <laughs> Çünkü kapitalist sistem size veriyor ki siz ona geri verirsiniz. Bizim harcamalarımız bence bayağı bir yüksek.
Evet.
İkimiz de çalışıyor olmamıza rağmen bunun kirası var, arabaların taksiti var, insurance'u var, sağlık insurance'u, sigortası var, evin giderleri var, bunun mutfak gideri olsun, hadi dışarıda kendimize mesela. Biz haftada bir muhakkak bir entertainment yapmak, bir aktivite, etkinlik yapmak istiyoruz.
Etkinlik.
Onda gittiğimiz her yer ücretli. Yok işte ya parking ücreti oluyor, ya yemek ücreti oluyor. Hani bunlar sürekli giden şeyler.
Evet.
Böyle yani Amerika'da hayatın pahalı olduğunu düşünüyorum ben.
Evet. Amerika'da hayat bence de gerçekten pahalı ama kazancınıza göre yetiyor mu? Yani asgari ücret, burada saatlik çalışıyorsunuz arkadaşlar ve ortalama saatlik ücretler 15, 16, 17, 18 o şekilde gidiyor. En aşağısından başlıyorum. Eğer siz yeni geldiyseniz ve Amerikan hayatını, hani o American Dream, Amerikan rüyasını yaşamak istiyorsanız öyle bir dünya yok maalesef. Çok zorlanıyorsunuz. Yani ben başta benim buraya geldiğimdeki, yani Amerika'ya geldiğimdeki Allah'ın bana en büyük nimeti diyorum. En büyük hani lütfu Canan Hocam, Canan Hanım'dı. Çünkü ben buraya alışmamda gerçekten çok fayda, çok yardımcı oldu sağ olsun. Yani ben hayatım boyunca su parası bile gidip ödemedim yani. Hani öyle bir hayat yaşadım. Buraya geldiğim zaman her şey kağıt, her şey kürek. Kağıt kürek işleri diyoruz. Yani çok aşırıydı. Yani benim alışmam bir senemi aldı. Hala daha alışamadım yani bazı şeylere. Dolayısıyla masraflarınız çok. İlk başta zorlanıyorsunuz. Evet. Ama belli bir seviyeye geldikten sonra hayat rahat oluyor. Mesela bizim Canan Hocam masraflarımızdan bahsedelim. Ben onlar üzerinden ne demek istediğimi arkadaşlara anlatayım. Şimdi bizim genel olarak bir ayki masraflarımız nelerdir mesela?
En büyüğümüz ev kirası.
Evet.
Yaklaşık 2500, hani 2000-2500 arasında değişiyor.
Yani ortalama kiralar 2000-2500 arası değişiyor ev için. Apartman dairelerinin kiraları ise 1500 civarı oluyor.
O da 1500-2000 arasında gidip geliyor.
1+1'ler. Yani 1500-2000 arası oluyor.
Onun dışında araba taksitleri ve onun sigortası.
Evet, bizim şu an araba taksitlerimiz ortalama,
İki araba için yaklaşık 1000 dolar.
yani arabaların modelleri 5 yaşından fazla, 6 yaşından fazla değil arabalar. Yeni modeller, hani kötü arabalar değil, mileage, kilometreleri çok yüksek değil. Toplam sigortası ve araba masraflarıyla beraber 1500 dolar dedik.
Aynen, sigortayla birlikte 1500 oluyor.
Çok yüksek. Ama güzel tarafı ne arkadaşlar bunun? Siz güzel bir arabaya biniyorsunuz. Hani atıyorum 1990 model, 2000 model bir arabaya binmiyorsunuz. Bindiğiniz araba 2020 model oluyor. Dolayısıyla ona göre de teknolojik şeyleri bulunuyor. Ne bileyim, rahatlığı ona göre yani. Siz tamam para veriyorsunuz ama ona göre de bir karşılığını alıyorsunuz yani.
Ama şey olarak baktığında da daha mantıklı oluyor. Mesela ben öğrenciyken hep eski model arabalar kullandım. Zordu, tamirhaneden çıkamıyordum. Hele bir arabam vardı, sürekli her hafta muhakkak tamirhaneye gidiyorduk yani.
Evet. Ve tamir parası da burada çok pahalıdır.
Ucuz değil.
Evet. Onun dışında bizim masraflarımızda ne var mesela?
Onun dışında mutfak masrafı. Biz iki kişi için yaklaşık ne kadar oluyor?
Yani 600-800 arası.
600.
O da şöyle arkadaşlar. Amerikan kültürüne yani buraya geldiğiniz zaman şimdi Türkiye'de izleyince böyle yani dışarıda yemeyelim falan diye düşünenler olabilir. Yani dışarıda yemeyiverin. Ama buraya geldiğiniz zaman sizin hayatınız da buradakilere benziyor. Yani buraya adapte oluyorsunuz. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Siz sabah 6'da kalkıyorsunuz, 6.30'da. Akşam 4'e 5'e kadar çalışıyorsunuz. Eve geliyorsunuz. Saat yine 6 olmuş. Dolayısıyla bir 12 saatlik süreç geçiyor. Çünkü yollar çok uzak. Yaşadığımız bölge özellikle çok büyük bir bölge ama genel olarak öyle. Ve yorgun oluyorsunuz. Dolayısıyla her gün yemek yapmaya gücünüz yetmeyebiliyor. Ve yemek masrafları aslında çok gözükmüyor ama baktığınız zaman, aya vurduğunuz zaman çok olabiliyor. İki kişi yemeğe çıktığımız zaman ortalama 60 dolar bir para ödüyoruz.
Ki en ucuzu.
En ucuzu 60 dolar ödüyoruz. Bunun üst seviyesi yok zaten. Yani biz bunu yapmak istemesek de bazen böyle vücut artık diyor ki çok yorulduk, yani evde bir şey yapamıyorsunuz yani. Hani ondan sonra sıkılıyorsunuz, sürekli çalış çalış çalış, hani bunalabiliyorsun.
Senin artılarından bahsetmen lazım.
Kafanı... Ha, pardon pardon, evet.
Yoksa sen de mi eksileri savunuyorsun?
Yok tamam. Evet. Dolayısıyla dışarıda yemek yemek istiyorsunuz. Güzel tarafıysa bir sürü aynen.
Şey dersin. Option'ımız çok fazla.
Güzel tarafıysa birçok opsiyonumuz var. Evet, birçok opsiyonumuz, opsiyon Türkçe bir kelime.
Türkçesi.
Birçok opsiyonumuz var. Yani pahalı, helal gıda bulması pahalı. Ama bulamazsanız da onun yani bir sürü şeyi var yani. Alternatifi var. Bu konudaki fetvalarımıza ileride gireriz falan <laughs> diyormuşum. O şekilde. Evet, yemek konusu böyle. Ortalama bizim masrafımız hani dışarı çıktıklarımızla beraber 600 dolarla 800 dolar arası alıyor. Ama 3-4 kişilik bir ailenin ortalama masrafı 1000 dolarla 1000 1200 dolar arası falan olur diye düşünüyorum yani.
1500. Ki bence biz daha az harcıyoruz diğer ailelere kıyasla.
Evet. Biz ya birazcık daha tutumlu yaşamaya çalışıyoruz.
Düğün borçlarını kapatmaya çalışıyoruz.
Bazı sebeplerden dolayı. <laughs> Evet.
<laughs>
Canan Hocam. Canancım.
He canım.
<laughs> Amerika hayatını tavsiye ediyor musunuz? Ve bu hayatın kötü yanları, yani az önceki sorularda çok bağlantılı ama bu hayatın kötü yanları neler sizin üzerinizdeki?
Şöyle Amerika hayatını Türk gençliğine tavsiye ediyorum. Her ne kadar zor olsa da. Ama Türkiye'deki hayattan, şimdiki hayatından çok daha iyidir. Hani zorlukları var, her yerin zorluğu var. Amerika'nın da zorluğu var. Tavsiye ederim ama bu zorluklara hazırlıklı olarak gelinmesini tavsiye ederim. Öncelikle Amerika'da en büyük zorluklardan bir tanesi, genel Amerikalıların da bu konuda ızdırap, yani ızdırap değil de zorlandığı noktalardan bir tanesi yalnızlık konusu.
Nedir bu zorluklar mesela?
Buradaki insanlar çok yalnızlar. Ben elhamdülillah Ammar Bey geldi. Ondan öncesinde de hani burada bir Türk komünitesi var. Hani onlarla birlikte şey yapıyorsunuz falan ama öncelikle yalnızsınız. Hayat buna sizi zorluyor. En basitinden mesela bir karpuzu bile tüm bazen göremeyebiliyorsunuz. Kesip kesip insanlar tek kişilik boyutlarda satıyorlar. Hani bu en büyük göstergelerinden bir tanesi. Ben buna çok şaşırmıştım ilk geldiğimde. Onun dışında arabasız hayatınız hani şey değil, biz az önce araba masraflarından bahsettik ama bu bir ihtiyaç. Hani arabasız burada hayatınızı sürdüremezsiniz. Toplu taşıma aracı çok sıkıntılı. Genelde homeless'ların kullandığı bir şey. Onun dışında hani, pardon, evsizlerin kullandığı bir şey ki evsizler de burada hani sıcaklığın etkisiyle akli dengeleri genelde yerinde olmuyorlar.
Evsizlerin.
Onun dışında yeme içme zorluğu var. Her ne kadar evet helal et option'u var desek de helal etler daha pahalı. Hani diğer şeylere kıyasladığımız zaman daha bize bir pahalı, daha tuzlu bir ortama gelmiş oluyor. Onun dışında dil. Hani burada dil bilmezseniz yaşamak çok sıkıntı. Ya İngilizce ya İspanyolca. İspanyolca diyorum, İspanyolca buranın ikinci dili gibi çok sık kullanılan bir dil. Ama tabii ki İngilizce ana dili. Onu bilmek lazım. Hatta ana diliniz gibi bilinmesi lazım ki size ayrımcılık olmasın, size mocking olmasın yani.
Evet.
Bahsedeyim. Irkçılık çok fazla, eğer hani sizin aksanınızın olsun şey olsun. Evet yani bu aslında birazcık ifrat tefrit, hem çok sizi welcome edecekler, sizi çok sevecekler olacak, hem de aynı zamanda sizi istemeyip evine git, senin burada ne işin var, ülkene geri dön şeklinde tepkilerle de karşılaşma ihtimaliniz çok yüksek. Hani bunları göze alıyorsanız tabii ki you are more than welcome to come.
Evet. Hatta bu konuyla ilgili biz Amerika'da ırkçılık var mı ile ilgili bir video yapmak istiyoruz.
Evet.
İnşallah. Dediklerinizle ilgili Amerika'ya ben peki hani eksilerini söyledik. İnsanlar tabii ki de gelsin isteriz. Türkiye ile karşılaştırmıyorum. Türkiye'de farklı bir boyut, burası da farklı bir boyut. Ama Amerika'ya ben hani yurt dışındaki diğer yerleri gördüğüm zaman da Amerika'nın artılarından bir tanesi dediğim gibi maddi imkan. Yani siz burada kazanıyorsunuz. Fakat gelmek isteyen arkadaşlara ben defaatle üzerinde duruyorum. Soranlara mutlaka söylüyorum. Gelmeden önce arkadaşlar mutlaka İngilizce öğrenin. Eğer İngilizce öğrenmezseniz yapacağınız işlerde hani tabii Allah yüzünüze gülebilir, güzel şeyle karşınıza çıkabilir ama %90 %90 En düşük maaşla işe başlayacaksınız. En hani amele işlerini yapacaksınız. Yani çok böyle basic, çok basit böyle hani en alt seviyeden başlayacaksınız ki bu hayatınızı kurmak için çok zor. Bir sonraki levele çıkartmak için en büyük adım dil adımı. Eğer bunu Türkiye'den buraya gelmeden önce çözerseniz, dünyanın her neresinde olursanız olun, İngilizce sorununu, dil sorununu çözerseniz sizin için yapabileceğiniz en büyük artı Amerika'ya gelmeden önce o olur. Ben Amerika'ya gelmeyi kesinlikle arkadaşlara tavsiye ediyorum onun dışında. Çünkü farklı bir, yani insanların farklı dertleri var burada. Adamın derdi farklı. Yani ne bileyim, şu telefonları almak burada para değil. Yani biz mesela bununla ilgili de bir video yapabiliriz ama söyleyelim. Bu telefonlara aylık 60 dolar mı ödüyoruz? 80 dolar mı ödüyor? Yani telefonun parası çok aşırı ucuz.
Çok cüzi bir miktar.
Çok cüzi bir miktar. Kazandığınız paraya göre çok cüzi bir miktar. Dolayısıyla bunlar ondan sonra çok böyle hani arabaya binmek, herhangi bir arabaya binmek o kadar zor gelmiyor. Allah'ın izniyle de hani buraya gelecek arkadaşlar gelecekleri zaman belli bir zaman hani zorlanacaklardır. Fakat belli seviyeleri aştıktan sonra az önce bahsettiğimiz gibi nedir bu seviyeler? Araba borçlarını kapattıktan sonra, ev borçlarını kapattıktan sonra kazandıkları parayla çok rahat bir şekilde geçinebilirler. Evet, ben kesinlikle arkadaşlar Amerika'ya gelmenizi tavsiye ediyorum. Nasıl geleceğinizle alakalı bir video büyük ihtimalle çekmeyiz. Çünkü bunun farklı farklı yolları var. Yani bunu araştırıp bir şekilde gelmek isteyen hani yolunu bu şekilde buluyor yani. Fakat bunun için çok büyük fedakarlıklar yapmanız gerekebilir. Biz de öyle
<laughs> Fena.
biz de öyle fedakarlıklar yapıyoruz. Sonunu düşünen kahraman olamaz <laughs> falan diyor. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İnşallah bu seri sizin için de bizim için de güzel olur.
İnşallah.
Çünkü böyle bir düşündüğüm, yani bu konular aklımızdan hep geçiyor. Fakat böyle dille ifade ettiğimiz zaman bize de daha güzel oturuyor bu konu yani. Mesela Amerika ile ilgili düşüncelerimiz bizde de daha güzel oturuyor. Biz yaşıyoruz tamam, hissediyoruz fakat dillendirmiyoruz kendi aramızda. Sizle de böyle paylaştıkça biz de kendimizi geliştirmiş oluyoruz. Dolayısıyla bizim için de değerli bir seri olacak bu. O şekilde. Söylemek istediğiniz bir şey var mı hanımefendi?
Bizi takip etmeyi ve likelamayı unutmayın.
Evet. Takip etmeyi, likelamayı ve
Paylaşmayı.
evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selametle inşallah.